Merhabalar, bebeklerimiz için hurmalı muhallebi tarifi paylaşacağım bugün sizlerle. Öncelikle 2 adet fındığım ve 1 adet bademim var. 1 yemek kaşığı irmiğim, 3 adet hurmam var ve 1 bardak da su kullanacağım irmik için. Öncelikle hurmalarımı suyun içerisine alıyorum. Üzerine geçecek kadar su ekleyebilirsiniz. Yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. O esnada fındıklarımı rendeliyorum. Bunun yerine dilediğiniz kuru yemişi veya ceviz kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hurmalarım yumuşadı ve kabukları kolay soyulabilir bir hal aldı. Onlar biraz soğuyuncaya kadar ben irmikli muhallebimi hazırlıyorum. Bir bardak suyun içerisine bir yemek kaşığı irmiğimi alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Pişmesini biraz uzun tutuyorum ben. Siz daha kısa tutacaksanız eğer irmik kolay pişer aslında ama ben biraz daha fazla pişiriyorum. Suyunu bir miktar daha az koyabilirsiniz. Hurmalarımın kabuklarını soyuyorum ve çekirdeklerini çıkarıyorum. Blender haznemin içerisine alıyorum. Rendelemiş olduğum kuru yemişimi de yine blender haznemin içerisine alıyorum. Muhallebim hala pişmekte. Eğer yoğun kıvamlı bir muhallebi seviyorsanız biraz daha fazla kaynatabilirsiniz. Ama buzdolabında soğuduktan sonra biraz daha katılaşıyor. Onu da hesaba katabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi muhallebim de kıvam aldı. Onu da blender haznemin içerisine alıyorum ve tüm malzemeyi blenderdan geçireceğim. Yarım kavanozdan biraz fazla çıkıyor. Dilerseniz ölçüleri iki katı kullanabilirsiniz. Ama ben taze taze yapmaya özen gösteriyorum ve bazen yemediği de oluyor bebeğimin. O yüzden ölçüleri biraz daha az tutuyorum. Siz dilerseniz bebeğinizin yeme potansiyeline göre fazla tutabilirsiniz. Blender'dan geçirdiğim muhallebimi bir kavanozun içerisine sıcakken koydum ve kapağını kapattım. Umarım bu tarifi bebekleriniz severek yer. Şimdilik hoşça kalın.